Son olarak değerli arkadaşlar, belediyelerle alakalı bazı hususlara temas ederek açıklamamızı bitirmek istiyoruz. Yerel seçimlerle birlikte Türkiye'nin gündemi malum olduğu üzere belediyelerin borçları ve belediyelerdeki lüks ve şatafat hususlarına endekslendi. Bu vesileyle birçok husus da gün yüzüne çıkmış oldu. Belediyeler neden bu kadar borcun altına giriyor? Bunu hep birlikte sorgulamamız lazım. Hangi belediyeye bakarsanız dünya kadar borç altındadır. Çocuklarımız henüz doğmamış insanlar belki yıllarca ödemek zorunda kalacakları borçlara daha doğmadan mahkum edilmiş durumdalar. Belediyeler yeterince niye denetlenmiyor ya da denetleniyor mu? Bu da sorulan diğer bir soru. Denetleniyorsa borç batağında oldukları halde bu şatafata nasıl ve neden izin veriliyor? Bu da sorulan diğer sorulardan bir tanesi. Halkımız geçim sıkıntısı yaşarken, çarşı pazarda kara kara düşünürken, sosyal belediyecilik yerine şatafat belediyeciliğinde ısrarın tek bir açıklaması vardır. O da ahlak eksikliği ya da ahlak yoksunluğu. Değerli arkadaşlar, biz Hüdapar olarak kamu malını yetim malı sayan bir anlayış ile hizmet ediyoruz, hizmet etmeye çalışıyoruz. Siyasetimizi de bunun üzerine ilk günden beri inşa etmişiz. Yetim malının muhakkak korunması gerektiği bizim en önemli prensiplerimizden bir tanesidir. Borcu olmayan ender belediyelerden biri olan Batman Kayapınar Belediye Başkanımız Samir Özhan Bey'i ve harama el uzatmayan tüm belediye başkanlarını tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Biz bu sorunları söylerken elbette ki bütün belediye başkanlarının bu usulsüzlüklere bulaştığını demek istemiyoruz. Bunları tenzih ediyoruz, başarılarının devamını diliyoruz. Ancak belediyeleri borç batağına batıran başkanların ve ekiplerinin muhakkak denetlenmesi, bu israflarının, bu şatafatlarının önlenmesi, belediyelerin borçlandırılmasının zorlaştırılması gerektiğini burada sizin vesilenizle ifade etmek istiyoruz.